Biz Eren'in askerleriyiz. Biz Eren'in askerleriyiz. Yine konuyu başka bir şeye bağladım bak. Giriş yapacaktım ikinci. Neyse girişimizi yapalım. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Eren'e yapılan itirafa dilim dönmüyor ona. İşte Eren'e yapılan hakareti izleyeceğiz, göreceğiz, yorumlayacağız ve Eren'in sonuna kadar arkasında duracağız. Eren'in askerleriyiz. Şimdi arkadaşlar bizim Beyaz Kurt diye, Beyaz Kurt diyor. Kurt. Beyaz Kurt diye bir tane YouTuber var. Eren'e hakaret etmiş. Hatta durun size kanalını göstereyim. Gerçi bunu hiç kanalında göstermek bile istemiyorum. Gördüğünüz gibi bu. Gitmiş Eren'e hakaret etmiş. Biz de bu hakaretleri izleyeceğiz, yorumlayacağız ve Eren'in arkasında duracağız. Büyük ihtimal Eren'i savunacağız neyse. Hadi Eren, ben Eren'i çok seviyorum arkadaşlar. Alttan Eren'in kanal linkini bırakacağım. Bu sefer kesin bırakacağım. Hep öyle diyorum ama bırakmıyorum. Bu sefer kesin bırakacağım. Eren'in kanalını bırakacağım. Eren 1 milyon aboneye ulaşmak için. Bak Eren 1 milyon aboneye ulaşsın yoksa kanalı kapatıyor. Yani çok saçma bir şey ama söz verdi ve Eren nedense her zaman sözünü tutar. Ve arkadaşlar siz de Eren'in kanalına gidip abone olup like atarsanız ya direkt abone olun, yani çok önemli bir mesele bu. Gittiğinizde videolarını izlediğinde anlarsınız. Neyse videomuza başlayalım. Kendimi de biraz küçülteyim. Tamam. Şimdi arkadaşlar çok hasiyetsiz bir şey bu. Bakın. Siz sesini duyarsınız.
Eğer beni tanımıyorsanız lütfen videoyu sonuna kadar izlemeden olayla alakalı yorum yapmayın. Çünkü bugün eleştireceğim kişinin kitlesi sırf bir insan kendi fikirlerini belirtti diye onunla alay etmiş, videoyu dislike ve küfür yağmuruna tutmuş, hatta bunun için ölmesini bile istemiş. İnsanları kitlesinden vuracak değilim.
Abiciğim dalga mı geçiyor? Eren hiçbir zaman öyle bir şey yapmadı. Hiçbir zaman. Haydi lan artistliğin gibi adamsa gel dövüşek. Adama bak ya. Ne zaman küfür etti? Ne zaman ölmeni istedi? Biliyorum bir şey yapmış. Eren hayatta öyle bir şey yapmaz arkadaşlar. Sakın bu hasiyetsize inanmayın. Şimdi videomuza devam edelim.
Olarak durum böyle olduğundan dolayı bu uyarıyı yapmak istedim. Bu bir eleştiri videosu. Söylediğim şeyler size mantıklı gelebilir, saçma gelebilir. Sonuç olarak burada tek yaptığım şey fikirlerimi belirtmek. Sadete gelecek olursak, Eren adlı bir oyun kanalının dün akşam saatlerinde Order hakkında yaptığı bir videodan bahsetmek istiyorum. Order da benim gibi bir eleştiri kanalı ve Eren hakkında bir tane video yapmıştı. Bu video Eren'in çok zoruna gitmiş olacak ki kendisi hakkında abartısız 30 dakikalık bir video yapmış. Beni izleyenler, takip edenler zaten bilir. Her zaman söylediğim gibi bir insan eğer ki birisinin hakkında gereğinden fazla konuşuyorsa ya kendini sürekli tekrar etmiştir ya da gereksiz konularla videoyu uzatmıştır.
Arkadaşlar sen şuna bak ya, utanmaz. Hasiyetsiz. Oğlum bir kere bak, o kanalın adını da söyleyeyim. Order diye bir kanal. Gitmiş Eren hakkında yalan şeyler söylemiş. Eren de tabi bunu nasıl versin? Karşılık vermiş yani Eren. Eren hakkında yalan şeyler söylemiş. Zaten bu kanalın arkadaş zaten ikisi arkadaş, bile bile onu savunuyor. Yoksa onu hiç işine gelmez. Hiçbir zaman işine gelmez. Bekleyin, devam edelim. Hızlıca devam edelim.
Hayatından, geçmişinden, geleceğinden, kariyer yapmaktan, hatta öğrencilik hayatından bile bahsetmiş.
Zaten burada yüzüm kızaracağı bir şey yok. Ben sporcu geçmişten gelen biriyim arkadaşlar. 6 yıl yaklaşık kickbox yaptım. Siyah kuşak artı işte bir sürü gördüğünüz gibi arkada zaten madalyalar var.
Oldu olacak bir de kafes dövüşüne çağırsaydın abi. Videoda bahsettiği suçlamalar aslında genel olarak aynı. Yani bu video maksimum 7 dakika falan olmalıydı bana göre. Order hakaret
Abi ben senin yalanını ama. Şimdi arkadaşlar siz bu videoya hemen kalmayın. Gidin Eren'in o videosunu izleyin. Eren bak videonun devamını izleyin. Bak bu andan hemen sonraki devamını izleyin. Eren neler diyor. Eren'in kısaca anlatması şey, nasıl desem. Yani bir şeye inandın mı onun peşini bırakmayacaksın. Onu sıkıp sarılacaksın. Onu başarmaya çalışacaksın. Eren'in yaptığı bu. Hatta Eren bir video çekmiş. Orada gerçekler var. Gidip orada da izleyebilirsiniz. Hemen videomuza devam edelim.
Prim kasıyor, Order videoda bana sallıyor. Bu 4 argüman dışında hiçbir şey görmedim koskoca 30 dakikada. Bunları söyledikten ve tüm öfkesini kustuktan sonra videonun son 3 dakikasında ufaktan kitlene bu adama saldırmayın vesaire demen de çok ironik olmuş. Yani hem karşı tarafı hedef göstererek bir video yapıyorsun hem de amacının saldırmak olmadığını belirtiyorsun. Benim seninle herhangi bir problem
Bak abiciğim. Eren ne zaman öyle bir şey yapmış? Ama arkadaşlar hani ben de şimdi şaşırdım. Bu beyaz kurt var ya, bu beyaz kurt. Gitmiş. Eskiden 60 bin abonesi vardı. Eren'e karşı böyle bir şeyler söylemeye başladıktan, yalan söylemeye başladıktan sonra 20 bin abone kazanmış. Bak bir hafta içinde. Olan sen var ya tam bir şeydi. Neydi lan, adını da unuttum. Sırf abone kazanmak için, like kazanmak için, sırf sen izlenme kazanmak için Eren'e yalan şeyler dedin. Ağzına geleni dedin. Allah seni ne yapmasın. Şimdi arkadaşlar hemen hızlıca burada ikinci videomuza geçelim. Neredeydi o ikinci video? Bak, sıçan adam Eren. Sensin lan sıçan. Adı gerçi öyle bir videosu var da Eren'in. Gidip bunu izleyebilirsiniz. Tabi Eren burada biraz sinirlenmiş tabi. Hakkında çok yalan şeyler yaptı. Eren biraz sinirlenmiş. Neyse biz hemen videomuza geçelim.
Kalpleri yumuşatmanın tadı bambaşka.
Klavyenin ekranının arkasında saklanıp insanların emekleriyle dalga geçmeye. Al bakalım. Hoppa. <laughs> Surata sıçma saldırısı. Aa, bu çok acı oldu. Of, ne kadar pis koktu ya. Daha sıçmadım bile. Bu koku nereden geliyor? Hey! Senin içeriklerinden geliyormuş.
Suck dick much? Normalde bu konuları aramızda çözmüştük. Evet, fakat Eren bu anlaşmayı bozmuş diyebilirim. Hakkımda son bir tane video yapacağından haberim vardı. Ama videoda hiçbir şekilde hakaret olacağından, küfür olacağından, daha komik olanı bunun bir sıçma videosu olacağından bahsetmedi. Gerçekten çok utandım.
Emedik 30 bar.
Konuyla alakalı video yapsam mı, yapmasam mı diye uzun süre
Utanmaz hasiyetsize bak. Arkadaşlar bunu bir önceki videonuzu herhalde izlersiniz. Diyor ki Eren'in o kadar parası var, gözlüğü kırık. Mikrofonu da bantlı. Şimdi arkadaşlar Eren genellikle çok gözlük kullanmaz. Hani videolarda ara sıra takar. Çünkü o da bilmiyorum yakışıklı olayım mı diye. Eskiden göz sorunları vardı. Gözlerde sorun vardı. Şimdi yok. Eğlencesine takıyor. Hem bu gözlük bir tane ayarsız gözlük ve tam bir yıl önce bak. Çok çok uzun bir zamandır bu gözlüğü videolarda hep takıyor bak hep. Adam gitmiş demiş ki o kadar param var. Kırık gözlük, bantlamış mikrofonu. Eren bize dedi ki mikrofonu 3000 liraya almış. Bak şu kadar bir mikrofon 3000 liraya. Sadece Eren'in şu takılma ucu kırılmış. Eren de ne yapsın yani? Bantlamış yani tutsun diye. Bantlamış yani nasıl ya? Böyle mi tutsun mikrofonu? Böyle mi ağır mikrofonu öyle mi tutsun yani onu mu istiyor? Neyse ben hiçbir şey demiyorum. Videomuza devam edelim.
fark ettim ki daha dün küçük Emrah gibi hakkımda video yapan, neredeyse ağlayacak olan Eren bugün aslan kesilip bana gayet de güzel hakaretler yağdırabilmiş. Şu
Eren ne zaman senin karşında ağladı? Utanmaz hasiyetsiz. Lan Eren ne zaman öyle bir şey yaptı? Yalancı. Eren hiçbir zaman önünde ağlamadı. Her zaman önünde taş gibi, duvar gibi durdu. Hala da durmaya devam ediyor lan. Eren'e sırf iki tane yalan söyledin, itirafa attın diye Eren sence hemen böyle yıkılacak mı sanıyorsun? Eren bence bu video çekmiş, çok iyi yapmış, seni de utandırmış. Oh canıma değsin. Gerçi orada de biraz Orada da onu utandırdı. Neyse devam edelim biz.
Kadar izleyin. Hiçbir hakaret yok. Ama Eren'in kitlesi o kadar fazla manipüle edilmiş ki bu videoma her şeyi kesiyorsun demiş. Sonra ben daha uzun bir video atınca da niye uzun video atıyorsun demiş. Yahu siz benden ne istiyorsunuz? Halen daha anlamış değilim. Siz de Eren'in burada haksız olduğunu biliyorsunuz ama bunu kabul etmek istemiyorsunuz çünkü Eren'i muhtemelen senelerdir takip ediyorsunuz. Sizden isteyeceğim tek şey ikimizin de videosunu ailenize veya bir büyüğünüze göstermeniz ve tepkilerini ölçmeniz. Eren'in bu videosunu eğer ki 3 dakikadan fazla dayanırlarsa ben bu kanalı gerçekten sileceğim. Ve bu 3 videosunda o kadar fazla çelişki var ki hepsinden sıra sıra bahsetmek istiyorum.
Kesin silersin o kanalı, kesin. Ben burada iddia girerim. Bu hayatta asla ama asla o kanalı silmeyecek. Hatta Eren'e de böyle bir şey dedi. Sen 1 milyon abone ol olma o kanalı silmeyeceğim dedi. Ama ne bak, Eren her zaman sözünü tuttu. Büyük ihtimal bu sefer de tutacak. Arkadaşlar hızlıca Eren'in kanalına gidip abone olursanız beni çok memnun edersiniz. Eren yılbaşında 1 milyon aboneye girsin lütfen. Yani kanal kapanmasın. Eren sözünü tuttu, siz Eren'i hiç bilmiyorsunuz. Şimdi diyorsunuz ki salaktır, bence kapatmaz diyor. Bence yalan söylüyordu. Ama Eren, siz de gerçek bir takipçisi olsanız Eren her zaman sözünü tutmuş ve hiçbir zaman sözünü bozmamış. Neyse ama sen kesin kapatmazsın. Ben sana söyleyeyim. Tamam. Devam edelim, bir şey demiyorum.
Öncelikle Order'a hakaret etmesi sebebiyle 30 dakikalık video yapan ve bunun eleştiri olmadığını söyleyen Eren son videosunda 15 dakika boyunca her saniye bize hakaret etmiş.
Keşke verem olsaydın da göt veren olmasaydın.
Bana yaptığı videoda hiçbir zaman kitleme aile demiyorum diyen Eren'in her videosunun açıklamasında 3 tane biz bir aileyiz
Ben kabul ediyorum. Şimdi o şeyi yaptığı o montajı gördüm de. Ama hiç doğru bir montaj değil yani. Mesela sen şu an burada ne yapıyorsun? Bak sen burada aynı şeyi yapmıyor mu? Sen daha fena bir şey yapıyorsun. Küfür ettin lan, küfür. Hayır. Neyse bir şey demeyeceğim. Eren'e bak yine yalan atıyor. Bak yine itirafa atıyor. Kim bilir neler neler yapacak. Ama Eren her zaman önünde duvar gibi duracak arkadaşlar. Hemen Eren gidip kanalına abone olun. Bir de benimkine abone olup like atmayı da unutmayın. Neyse devam edelim.
kavramı bambaşka bir şeydir ve sen asla kitlenle bir aile olamazsın.
Aynı cümleyi kuruyoruz.
Ve yine bana beni 2015'teki fotoğrafımla yargılama diyen Eren son videosunda tam 7 kere geçmişte yaptığım Growtopia videolarına bakıyor ve dalga geçiyor. Order'ı insanların peltekliğiyle dalga geçmesi nedeniyle suçlayan Eren kendi
Sana ne abicim? Kendi videosunu izliyor. Gidiyor kendi videosunu işte nasıl desem. Komiğine gitmiş adam. Adam eski yıllarını izliyor yani seviyor işte. Büyük ihtimal yani adamın videosu sana ne la? İsterse dalga geçer isterse sever. İsterse kırar isterse parçalar geçiyor. Boş ver de çok abarttı. Sana ne videosunda? Sen git kendi videolarına bak. Eren haklı leş kokuyor. Bir koku çıktı. Bunlar hep senin içeriğinde.
Videosunda Order'ın peltekliğiyle dalga geçiyor.
İnşallah beni affedersin. Hakkını helal et.
Önemli değil Tayfun da. Uzun süre görüşmeyelim birader be.
Garip geliyor size değil mi? Ama evet, bunların hepsini gerçekten de yaptı. Growtopia'dan bahsedecek olursak dostum, ben oyuna 14 yaşında başlamıştım ve içeriklerimin hepsi insanlara bir şeyler öğretmek üzerineydi. Ve emin ol benim 14-15 yaşlarında bile ürettiğim içeriklerde senin son videondaki rezilliğin %5'i bile yoktur. 21 yaşındasın, eşek kadar olmuşsun, maymun maymun hareketler yapıyorsun. Evet maymunsun sen, nasıl ki bana
Şimdi benim burada bir sorun var. Sen şimdi Eren yıllarca bizi eğlendirmeye çalıştı. Tabi Eren de bunu böyle yapmak istemez ama sırf bizim için, bizi eğlendirmek için yaptı. Lan, lan sen oğlum illa ki ağzını açacak ya. Şurada bir küfür patlatacağım, sonra dislike'lar, yorumlar. Oh, nefes aldım, verdim. Şimdi aga sen şimdi ona maymun dedin ya, eşek gibi hareket ediyorsun dedin ya. Aslında hepsi sensin, hepsi senin adın, hepsi senin içeriğin, hepsi hatta daha fazlası sensin oğlum. Nasıl desem? Ama her şey sensin oğlum. Aslında sen hiç tepki vermedin. Bak takipçilerin için bir kere bile, yani bir kere bile onları güldürmek için bir kere bile komiklik yapmadın. Sırf bak sen full takipçilerini kullanıyorsun. Hiçbir zaman takipçilerine iyi bir şey yapmadın. Bir de arkadaşlar bu beyaz kurt, adını niye beyaz kurt koymuş hemen size söyleyeyim. Türk, böyle Türk görünmek için, böyle iyi biri görünmek için dedi. Ama geçen gün bir canlı yayında da Türklere hakaret etti, küfür etti ve imanımıza, en büyük Allah'ımıza, kitabımıza küfür etti. Şimdi sen gel buna sinirlenme. Sen hangi yüzle? Bir de Avusturyalı diye bir şey tutuyor. Avusturya ülkesini tutuyor. Bir sürü şey var bununla ilgili. Bir daha gel de ki tamam Türkiye, yani Türkiye karıştın. Oğlum Allah'ımıza ne isterin, kitabımıza ne isterin, Allah senin belanı versin.
Diyorsan ben de sana maymunsun diyorum.
Ve fakir edebiyatı yapıyorsun.
Ben videoyu burada bitiriyorum arkadaşlar. Benim izlediğiniz için teşekkür ederim. Çünkü yeter artık, benim midem bulandı. Böyle iş olmaz yani, olamaz da. O maymun sensin. İnşallah bu videomu da görürsün. Pek, pek göreceğini sanmıyorum da, küçük bir kanalım. Ama inşallah görürsün de bunların hepsi yüzüne yüzüne vurulur lan. Senden hiçbir şey olmaz lan. Tamam mı? Neyse, bir şey demeyeceğim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Alttan kanalıma abone olup like atarsanız beni çok ama çok memnun edersiniz. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.